Bilocanlar merhaba. Ben şimdi buradaki topların arasına saklanacağım. Sizinle birlikte saklambaç oynayalım mı? Ben şimdi saklanacağım. Siz de beni bulacaksınız. Bakalım Bilocan beni topların arasından bulabilecek mi? Hadi saklanalım. İyice saklanalım. Bilocan bizi bulamasın. İyice saklanalım. Bakalım bizi Bilocan bulabilecek mi? Şurayı da kapatalım. Hadi kapatalım. Hepsini kapatalım. Bakalım Bilocan bizi bulabilecek mi? Evet Bilocanlar. Şimdi Bilocanımız Bay Bay Kuşu aramaya başladı. Acaba bulabilecek mi? Bilocan, Bay Bay Kuş nerede? Nereye saklanmış? Hadi bul bakalım onu. Bulabilecek misin? Evet, o topların içinde. Evet, bir sürü top var orada. Çok güzel toplar, rengarenk toplar değil mi? Toplu bir şekilde mi çıkartmak istiyorsun? Hadi bakalım ne var orada? Evet, evet, evet. Evet bak, attık. Hadi, hadi bul Bilocan. Evet, hadi. Bul bakalım. Hadi Bay Bay Kuş neredeymiş bul bakalım. Nereye saklanmış? Evet, nerede? Nerede? Nerede Bilocan? Hadi bul bakalım. Hadi gel beraber arayalım hadi. Hadi bakalım, hadi bakalım. Toplarımız çok güzel. Rengarenk gerçekten. Her renk var galiba burada. Evet, hadi Bilocan, hadi Bilocan. Evet, çıkar bakalım. Evet attı, evet attı Bilocan. Hadi, hadi bul bakalım. Bay Bay Kuşu bul bakalım. Neredeymiş Bay Bay Kuş? Evet, hadi. Hadi, hadi, hadi. Hadi.
Hadi sen de yap. Hadi bul bakalım baybaykuş neredeymiş. Evet, evet, evet. Hadi, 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 hadi. Bulabilirsin. Hadi bakalım. Hadi bakalım bulalım baybaykuş neredeymiş. Baybaykuş nerede? Baybaykuş nerede? Bulalım onu, bulalım. Neredeymiş? Hadi atalım. Oo, bak, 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 bak. Bak sanki şurada, bak, bak, bak. Evet, evet, evet. Çok güzel toplarımız çok güzel. Ver bana da ver hadi. Hadi ver bir tane daha ver. Hadi ver bakalım. Ver, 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 ver. Hadi bulalım, bulalım. Evet, hadi, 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 hadi. Hadi bulalım, hadi bulalım. Evet, evet. Aa, aa, evet, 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 evet. Hadi, hadi. Aa, hadi bulacaksın. Buldu. Bilocan baybaykuşu buldu. Buldu, buldu. Bilocan beni buldu arkadaşlar. Gördünüz mü ne çabuk buldu. Hemen yakalandım ben. Sobe yapamadım. Evet çocuklar. Bilocan oynamaya devam ediyor. Toplarımız çok güzel. Bilocanlar, bir sonraki oyun videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videomuzu beğenip sayfamıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Güle güle.